1. Apollo 69.
Herkese merhabalar arkadaşlar. AutoCAD Evinde YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha sizlerle beraberiz. Bu videomda sizlere programımızın sağ alt köşesinde yer alan Toolbar menüsünden bahsedeceğim arkadaşlar. Toolbar menüsü çizim araçlarıyla birlikte kullanacağımız yardımcı araçlar menüsüdür arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi birçok işlem bizim çizimlerimizi daha pratik hale getirmemizi sağlayacak komutlardan oluşmakta arkadaşlar. İlk başta programı yüklediğiniz zaman sizi şuradaki kısıtlı sayıdaki işlem karşılar arkadaşlar. Ancak en sağ tarafta yer alan Customization kısmına tıkladığınız zaman ya da 3 çizgiye tıkladığınız zaman görmüş olduğunuz gibi burada toolbar'da yer alan bütün araçları görebilmektesiniz. Toolbar menüsünün 3 noktasının içerisinde görmüş olduğunuz gibi bazı komutlarda tik işaretlerini görürken bazı komutlarda bunu göremezsiniz arkadaşlar. Bu şu demektir. Ekli olanları siz buradaki menüde görebilmektesiniz arkadaşlar. Ama ekli olmayanları, yani tik işareti yer almayanları siz bu menüde göremezsiniz. Tekrar ediyorum. Tikli olan işlemlerimiz burada menüde var olan işlemleri gösterirken tikli olmayan işlemlerimiz ise bu menü içerisinde yer almadığını gösterecektir arkadaşlar. Kullanım biçiminize göre ne yapabilirsiniz? Burada kullanacağınız işlemlerin tikini ekleyebilirsiniz. Kullanmayacağınız işlemlerin tikini kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada tanıtım videosu yapacağım için şu an ekli olmayanların hepsine bir tik işareti atarak alt menüye ekliyorum arkadaşlar. 3D O Snap, Dynamic UCS, Selection Filtering ve Gizmo dediğim işlemlerim AutoCAD 3 boyutta kullanılan işlemler olduğu için bunları eklemiyorum arkadaşlar. Şunları da ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi uzunca bir toolbar menüsü oluşturmuş olduk arkadaşlar. Burada şunu tekrar tıklayarak kapattıktan sonra neyin ne olduğundan sizlere bir bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki listeyi aynen buraya yansıtır arkadaşlar. Yani siz burada herhangi bir değişiklik yapmadıktan sonra bunların sıralamasında da bir değişiklik olmaz. İlk işlemimiz neymiş? Coordinates dediğimiz işlemimiz. Coordinates işlemi arkadaşlar imlecinizin hangi koordinatta yer aldığını gösteren bir işlemdir. Şu an bulunan imlecim 21.02 x ekseninde, 16.80 y ekseninde, 0 z ekseninde yer alıyor arkadaşlar. Bunu hareket ettirdikçe buradaki koordinatlarında ne yaptın? Buradaki koordinatlarında değiştiğini görebilirsiniz arkadaşlar.
Bunun bir yanında model yazan bir işlemim var arkadaşlar. Model bizim viewport ekranımızı temsil eden bir işlemdir arkadaşlar. Bunun zaten iki farklı kullanımı vardır. Ya model görünümünde yani viewport ekranında ya da paper sayfa görünümünde bunu tanımlayabilirsiniz. Peki sayfayı nerede görürsünüz? Sayfayı da layout menüsünde görürsünüz arkadaşlar. Bakın şu an tıkladığımızda layout menümüz aktif hale geldi. Görmüş olduğunuz gibi artık paper yani sayfa görünümüne geçtiğimi ben buradan görebiliyorum arkadaşlar. Yani layout'taysanız paper olarak görürsünüz burayı. Modeldeyseniz arkadaşlar model olarak görmüş oluyorsunuz. Geldim bunun bir yanındaki işleme. Grid Mode arkadaşlar. Klavyedeki kısa yolu F7 olan Grid modumuz ne işimize yarayacak? Grid mod arkadaşlar, grid kelime anlamı olarak ızgara demek zaten. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki karelerimizi yansıtan işlemdir arkadaşlar. Siz bunu kapattığınız zaman görmüş olduğunuz gibi artık o kareleri göremiyorsunuz. Tekrar açtığınız zaman da yine ızgara görünümüm gelmiş oluyor görüldüğü gibi. Hemen bir yanında da Snap modum var arkadaşlar. Bunun da klavyedeki kısa yolu F9'dur arkadaşlar. Snap kelime anlamı olarak yakalamak demek ve ızgara modlarının kesişimlerini yani belirlemiş olduğunuz aralıklardaki nokta kesişimlerini yakalayan bir işlemdir arkadaşlar. Snap modunuzu kullanabilmeniz için yukarıdaki çizim araçlarından, düzenleme araçlarından herhangi birini mutlaka aktif hale getirmeniz gerekiyor. Yoksa Snap modunuzu açık hale getirmeniz sizin için hiçbir şeyi değiştirmez arkadaşlar. Geldim, aktif hale getirdikten sonra line komutunu alarak başlıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle 0'a 0'dan başladı. 10, 20, 30, 30'a 10, 30'a 20, 30'a 30 gibi işlemlerle ne yapabiliyorum? Sadece onun katlarındaki değerleri görebilmekteyim arkadaşlar. Snap modumuzu kapatalım. Kapattık. Bakın şu an istediğim yerde hareket edebiliyorum. Mesela şu aralığa şöyle rastgele bir çizim yaptım. Kapattım komutumu. Tekrar F9'uma basarak Snap modu aktif hale getirdim. Line'ımı aldım. Bakın tekrar şu aralığı yakalamak istediğimde bana bu izni vermiyor arkadaşlar. Neden? Kesişim aralığını aktif hale getirdiğim için. Yani noktasal yakalamalar burada devrede arkadaşlar. Peki burada baktığınız zaman 0'a 0, 10'a 0 ya da 10'a 10, 10'a 20, 20'ye 20 şeklinde yani onun katları şeklinde giden düzenlemeleri ben nasıl değiştireceğim arkadaşlar? Bakın burada Snap modumun yanındaki oka tıkladığınız zaman Snap Setting dediğim bir kısım beni karşılar arkadaşlar. Yani Snap ayarlarınızı burada göreceksiniz. Buraya tıkladığınız zaman Drafting Setting çizim ayarlarınızı göreceksiniz. Snap Mode ve Grid Mode ile ilgili düzenlemelerimiz burada karşımıza çıkar arkadaşlar. Snap X, Snap Y spacinglerimiz var burada arkadaşlar.
10, 10. Yani yakalama aralıklarım X içinde 10, Y içinde 10. Grid içinde aynı işlemler var arkadaşlar. Grid X, Grid Y. Yine bunların da aralıkları 10'ar olarak verilmiş. Bakın ikisi de 10 olduğu için snaplerim ne yapıyor arkadaşlar? Her 10'da bir yakalıyor. Ben bunun ikisini de değiştirebilirim. Bakın bunu 5 yaptım. Bunu da 5 yaptı otomatik olarak. Şurada eşitle dediği için herhangi birinde yaptığınız değişiklik diğer X veya Y'yi etkiler arkadaşlar. Grid'de yaptığınız değişiklik hiçbir zaman snap'i etkilemez. OK dedim. Bakın gridlerim her 5'te 1 oluşmuşken benim yakalamam hala 10'luk mesafede. Aradaki bir gridi ne yapıyoruz arkadaşlar? Atlamış oluyoruz görüldüğü gibi. Bu şekilde yapmak istediğiniz düzenlemeye göre bunun ayarlamasını yapabilmektesiniz. Mesela bunu 16 yapalım. Bakın başladım. 16, 32 şeklinde gidecek şimdi 16'nın katlarında. Bakın aralıklarım 5 olduğu için bunların en yakın kesişimi 80'de gelecek arkadaşlar. Bakın ilk defa şurada bir gridle kesişmiş oldu snap noktam. Bu şekilde kullanmak istediğiniz değere göre bunların ayarlamalarını ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Düzenleyebilirsiniz. Tabi burada eşitlemeyi kapatarak farklı değerler kullanacaksanız X, Y için onu da ne yapabilirsiniz? Buradaki düzenlemelerinizden gerçekleştirebilirsiniz diyelim. Şunu da düzenledim tekraren. Bir de burada şundan bahsedelim arkadaşlar. Bakın major line every diyor. Peki bu nedir benim için? Bu da şudur arkadaşlar. Her 5 çizgide bir kalın çizgi at demektir. Bakın geldim. Major line every. Her 5 büyük çizgide bir ne yap diyor? Kalın çizgi at diyor. Mesela 8 yapalım bunu. OK dedim. Bakın ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. çizgi kalın çizgi. Aynı şekilde 16. çizgi kalın çizgi olmuş oluyor. Bu şekilde bunun düzenlemesini de ne yapabilirsiniz? Gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde snap ayarlarımızı ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Eğer koordinat ile ilgili çalışmalar yapmanız gerekiyorsa arkadaşlar Snap moddan mutlaka faydalanmanız gerekir.